Bu oyunun şimdi 8.
Böyle nasıl
bölümündeyiz. Biliyorsunuz ki bunu açmıştık 7.
Yemeğin ikisini yollar mı demiş.
bölümünde. Çok az kaldı. 4 milyon mu 3 milyon mu hiç bilmiyorum şu
O da demiş ki
Kafanda mı gitti?
an.
o da gidiyor gitti. Gitti gidiyor.
Çünkü evet.
Neyse. Ne yoklar demiş, işlerimiz neyimiz çok diyorlar demiş, randevular neyi çoğumuş bari demiş.
Çünkü çok fazla bir sayı. Bilmiyorum kaç olduğunu ve ama ben milyon diyorum.
Ondan sonra evvelsi gün geldi de demiş randevular ben İsmail'cim.
Milyar trilyon.
Ondan sonra ağzımızdan çıktı mı randevu valizleri.
Şimdi oldu. Evet arkadaşlar şimdi.
Valiz almaya gidiyor.
Gördüğünüz gibi ben fil aldım. Ama
Gelmiş de
çok iyi.
annem de var.
Bunu tutturamam arkadaşlar. O kadar da beklemiyorsunuz inşallah. Ama şimdi ben bittim.
İngiltere Başbakanı
Çünkü nasıl bir şey olacağını hiç bilmiyorum.
ülkesini açıklamasını
Sizde mi çıkıyor araba?
Düşünsenize bütün telefonu şeyine gidiyormuş.
aşı pasaportu uygulaması için sırf yapmış olmak için yapmamalıyız, dedi.
İşte ben bakmak istemiyorum. Siz bakın.
Hala salgın var. Temkinli kalmalı ancak başkaları yapıyor diye her şeyi yapmamalıyız.
Siz bakın. Bu ne aynısı?
Her müdahaleyi düzgün
Ne var ki bunda aynısı?
Londra'nın bu geri adımı İngiltere hükümetinin koronavirüsle mücadelesinde keskin bir politika değişikliği anlamı taşıdığı şeklinde yorumlandı.
Aynı ya.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson aşı pasaportu planını sosyal mesafeyle ilgili sınırlamaların tamamen kaldırıldığı ve özgürlük günü olarak nitelendirilen 19 Temmuz'da açıklamıştı.
Bu ne şimdi? Aynı. Ama işte aynı değil mi? Heyecanlandım ya o kadar.
Bu plan kapsamında gece kulüpleri ve kalabalık mekanlara girişlerde iki doz aşının yapıldığına dair bir pasaport gösterilmesi şartı getiriliyordu.
Aynısı arkadaşlar. Bir şey değişmedi. Bu ne şimdi? Orada.
Birleşmiş Milletler
Neyse kasarım ben.
Ayrımcılık olaylarının tırmanacağı uyarısında bulunmuştu.
Oha. Ama öyle gözyaşım olur.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Georgia eyaletindeki bir hayvanat bahçesi koronavirüsüne
Arkadaşlar ya böyle gözyaşım var. Nasıl olduğunu görüyor musunuz? Gözümde varmış zaten.
Ama
Yoğurt arkadaşlar.
korona testi
Ya gördüm ben biraz önce vardı havada.
Hayvanat bahçesinde tam 13 goril koronavirüse yakalandı. Haber ülkenin Georgia eyaletinde yer alan Atlanta kentindeki hayvanat bahçesinden geldi.
Yakalanır insanlardan geçmiş bakalım yani.
Yetkililer koronavirüse yakalanan goriller arasında hayvanat bahçesinin en yaşlı erkek gorili olan 60 yaşındaki Ozzy isimli gorilin de olduğunu açıkladı.
60 yaşında.
Hayvanat bahçesi çalışanları gorillerin öksürdüğünü, burunlarının aktığını ve iştahlarının azaldığını belirtti.
Vuramadım. Vurmayacağım çünkü şey güçlendirmeye çalışıyorum.
Komplikasyon riski bulunan gorillere monoklonal antikorlarla tedavi uygulanıyor.
Neyse. En azından iki tane mavi yapmadım.
Bak ya.
O kadar çalışayım.
Çalışanların aşılarının kalmadığını ve kırmızı ve antikorunu söyleyen hayvanat bahçesi yönetimi gorillere virüsü belirti göstermeyen bir çalışanın bulaştırdığını düşündüklerini kaydetti. Virüsün nereden bulaştığına dair araştırma içinse Iowa'daki Ulusal Veterinerlik Hizmetleri Laboratuvarı'ndan onay bekleniyor.
Evet. Zaten yeşile bastık. Mavi hiç basamadım lan bu sefer. Para da kasıyoruz.
Yani benim de. Arkadaşlar. Aha.
Karşıtları sokaklara döküldü.
Bir tane maviyle bitti.
Yıl boyunca
Arkadaşlar yeşile basacağım. Hiçbir şey çıkmadı ama biraz kaslanmış gibi yani.
Özgürlük Ülkede uydular,
Ama değişmemiş yani. Bakalım. Bir değişiklik var mı? Biraz da var sanki geldi.
protestocuları üst üste 4.
Yokmuş.
hafta sonunda sokaklarda.
Ya büyümüyor ki ben bu.
Fransa'nın Toulouse kentinde göstericiler pasaport uygulamasını protesto etmek için sokağa indi.
Daha büyümüyor. En güçlüsünü yapmışım.
Protestocular pankartlarla yürürken 20-25 kişilik grubun saldırısına uğradı.
Arkadaşlar en güçlüsünü yapmışım.
Saldırganlar eylemcilere tekme ve yumruklar attı, sopalarla vurdu.
Daha büyümüyor.
Yaşanan arbede polisin olay
Hey,